Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Sadakallahul azim. Ve belana rasuluna nebiyyül kerim. Ve nahnu ala zalike mineşşâkirîneşşâhidîne bi kalbin selim. Çok aziz ve pek muhterem Müslümanlar. Dedik ki Allahu Zülcelal'in üzerimize olan nimeti la yu'ad ve la yuhsa, sayıya gelmez, rakama sığmaz. Ve Kur'an-ı Kerim bu hakikati, bu gerçeği ve in te'uddu nimetallahi la tuhsuha, ey kullarım, Allah'ın üzerinize olan nimetlerini sayacak olsanız sayamazsınız, adede sığdıramazsınız buyuruyorlar. Tabii bu kadar nimeti olan ki ecdadımız bir kara kahvenin kırk yıl hatırı var demişler. Öyle mi? Bir kara kahvenin kırk yıl hatırı var demişler. İnsan olanı. Bu kadar nimeti mebzul olan Allahu Zülcelal'e bizim de şükretmemiz gerekir muhterem Müslümanlar. Evet. Şükre belki gelecek cuma ancak girebileceğiz. Fakat dersimin mukaddimesi olan ayet-i kerimeye kısaca mana vereyim. Bugün manevi nimetleri sayacağız. Geçen cuma maddi nimetleri şöyle hiç olmazsa az da olsa dile getirdik. Evet. Cenab-ı Halik-i Zülcelal ve Kemal Hazretleri insanlığımızın kadrini bilmeyi bize hidayet ve tevfikiyle kolay getirsin inşallah. Teala. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak dersimin serlevhasını tezyin eden ayet-i kerimede Estaizu billah le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid buyuruyorlar. Ey kullarım, eğer siz şükrederseniz ben nimetinizi müzdat kılarım, ziyade ederim, artırırım.
Her mümin, her Müslüman şunu katiyetle bilmeli ki, içinde bulunduğu nimetin artması için yol tektir. Mün'imi hakiki olan Allahu Zülcelal'i bilecek ve onun verdiği nimetlere şükredecek. Böyle olunca le in şekertum, eğer siz şükrederseniz le ezidennekum. Lamu tekit, erbabının malumu lamu tekit ve nunu müşeddede ile siz şükrettiğiniz takdirde mutlaka ve muhakkak nimetinizi artıracağım, ziyade edeceğim buyuruyor Cenab-ı Hak. Allah'ın ahdi. İnneke la tuhliful mi'ad, innallâhe la yuhliful mi'ad. Kur'an-ı Kerim, Allah vaadinde hulfetmez. Ancak vaadinde acizler, muhtaçlar hulfeder muhterem müminler. Halbuki ise Cenab-ı Halik-i Zülcelal'in kudretinin sonu yok, nimet ve devletinin payesini dile getirmek mümkün değil. Nimetinin sofrası berru basit. elli sene evvel hocam Hacı İsa Efendi Hazretlerinin huzuru alilerinde Sübhay-i Sıbyan, manzum lügat Sübhay-i Sıbyan ezberledik. Mukaddimesinde bu beyit vardı. Nimetinin sofrası berru basit, devletinin katrası bahri muhit. Nimetinin sofrası gördüğünüz arz üzeri, arz üzeri sofra Mevla sermiş. Femşu fi menakibiha ve kulû min rizqi. Arzın omuzunda geziniz ve bütün verdiğimiz nimetlerinden yiyiniz, istifade ediniz buyuruyor Halik-i Zülcelal. Le in şekertum le ezidennekum. Aksi olursa Müslümanlar, aksi olursa ve le in kefertum, eğer küfranı nimet ederseniz, şayet Müslümanlar, Kapı Camii'nin muhterem cemaati, Allah Kur'an'ında böyle buyuruyor. Ve le in kefertum, eğer küfranı nimet ederseniz, ki şükrün manasını gelecek cumamızda göreceğiz. Mün'imi hakikiyi hatırlamadan, çok özür diliyorum, burnunuzdan gelinceye kadar yiyip ne Bismillah ne Elhamdülillah demeden sadece bir genirif sofradan kalkarsanız, müminlere hitap değil bu, kardeşlerimi tenzih ederim. Muhterem mümin, Allah'ın zatına kasem ederim ki üç yüz altmış beş gün yirmi dört saatin her saniyesinde kainattaki bütün harekat-ı sekenat Cenab-ı Hakk'ın ilahi irade ve kudretiyle olmaktadır. Tamam mı? Böyle olunca bu azim kudreti, bu yüce kudreti unutup da sofrasına koyduğu nimetleri bir ömür boyu yiyip sonra da Üzerinden geçip giderek Mevlasını hatırlamamak. Ve le in kefertum, eğer küfranı nimet ederseniz şayet, inne azabi, o da tekitle, inne azabi leşedid, benim azabım muhakkak şedid olacaktır. Mevla müsamaha ediyor, mühlet veriyor. Femehhilil kafirine emhilhum ruveyda. Öyle mi Mustafa Efendi? Femehhilil kafirine emhilhum ruveyda. O zalimciklere biraz müsamaha et bakalım, dalıp yüzsünler Muhammed'im. Mahkeme-i Kübra ve mahşer var efendiler, mahşer var. Hani ben size geçen sene derslerimde şöyle bir şey ise söylemiştim. Muhterem müminler, koskoca adam, kaya gibi insan, sabahleyin kalkıyor, yarı felç olmuş. Yarı felç olmuş. Bir gün evvel koşarken, tozarken, ederken, büyük büyük konuşurken dudağı devinmiyor, ayağı yerden bir santim kalkmıyor, parmaklarını şöyle edemiyor dahi. Evet, taş kesilmiş adeta. Akıbetin bu ya. Hani ben yarı felç dedim. Eğer tamam olursa leş olur zaten. Muhterem müminler. Eğer Cenab-ı Hak tamamına darbe indirir de şöyle bir dokunursa kudret eliyle leş olur zaten. Yarı felç dedim. Ne dili deviniyor. Evet. Suratla ağız da kulağa kadar gitmiş. Ekseri felçlerde, yüz felçlerinde bile böyledir. Evet. Ayak yerden bir santim kalkmıyor. Kol şöyle kıpırdanmıyor dahi. Hadi bakayım. Yüce yaratıcılığı inkar ediyordum. Her şey benden, benim işimdir diyordum. Mümin kardeşlerim, ben hatırlatıyorum. Siz zaten biliyorsunuz bunu. Gelin her nefeste, her nefeste La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah dediğimiz gibi nimetlerini hatırlayarak elhamdülillah, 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 övme ve sena, hamd ve şükür Allah'ın zatına mahsustur diye dilimizden düşürmeyelim inşallah.